Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatühü değerli dinleyicilerim, salihlerin bahçesinden salihler ve salihalar topluluğuna bizden kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bu haftada ayet ve hadisler ışığında kusurların örtülmesi konusunu ele alacağız inşallah. Rabbim istifade edenlerden eylesin sizleri ve bizleri. Amin. Estaizu billah, bismillah. Kâle Allahu Teala fil kitabil kerim. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîmun fid-dünya vel âhireh. Sadakallahul azîm. İnananlar arasında hayasızlığın yayılmasını arzu eden kimseler var ya, onlar için dünya ve ahirette çok acıklı bir azap vardır buyuruyor Rabbimiz mübarek Nur suresinde. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bir insan dünyada diğer bir insanın ayıbını örterse Allah da kıyamet gününde onun ayıbını örter. Sadaka Resulullah. Konumuzun mahiyetine binaen sadra şifa birkaç kelam etmek gerekirse eğer, kardeşler arası iffetin, izzet ve şerefin, namus ve haysiyetin hassasiyetle korunmasını isteyen iyilik dini İslam, İnsanların iffetlerini korur gibi kardeşlerinin de kırışık, buruşuk, yırtık, yamalı yanlarını yansıtmamalarını emretmekle beraber ifşa edip teşhir etmekten men etmiştir müminleri. Ahlak kirliliğinin bulaşıcı bir mikrop gibi yayılıp yaygınlaşmasına önayak olan sosyal medya mecrası ve bunu takip eden tüm ulusal lağımlar havuzlarından akıttıkları kirli sunumlarıyla seyirciyi zehirlemeye devam ediyor dostlar. Suçu sıradanlaştırıp insanların inlerine giren, ayıplarını ifşa eden edepsizleri evlerimize misafir etmeye, izleyip inanmaya devam ettiğimiz müddetçe çirkinliklerine ortaklık edeceğiz. Setredici dinimiz mensuplarını iffete davet ettiği halde hayasızlığa hayran kalıp lekelemeye meyilli olmalarına mana vermek mümkün değildir doğrusu. Kötülüğün kesinlikle yasaklandığı, üzerinin örtüldüğü dini mübinin mensupları olarak kardeşlerimize sahip çıkmalı, çirkinliklerini ifşa etmekten men etmeliyiz kendimizi. Biri bize bir haber getirince balıklama atlamamalı, haberin sıhhatini sorgulamalıyız sevgili kardeşlerim. Şüphe hastalığından derhal boşalmalı, laf fazlalığından dilimizi devre dışı bırakmalıyız. Her türlü hayasızlığın mübah hale geldiği hanelerde erdemli bireylerin bir araya gelip yetişmesi mümkün değildir doğrusu.
Binbir entrikayla kaleme alınan senaryoların seyirciye dizi adı altında servis edilip sunulmasına ne demeli peki? Toplumun maneviyatını dinamitleyen düşmanları dost edindiğimiz müddetçe çirkinliklerin çoğalıp çirkefleşmesine seyirci kalmak ahmaklıktan başka bir şey değildir doğrusu. Gizli günahları gün yüzüne çıkarmanın kime ne faydası olmuştur şimdiye kadar kıymetli kardeşlerim? Oysa bizler bu aleme merhem olmak için gönderilmiştik. Yaralara tuz basan bedbahtlardan olmak için değil. Kötülüğü kendine kurallaştırıp kurumsallaştıranlar yakında yaptıklarının yansımalarını ayan beyan bilip göreceklerdir. Evlerde toplanıp onun bunun ayağına çelme takanlar, asıp kesenler, götürüp getirenler, sövüp sayanlar, gıybet, iftira, zan, zulüm zorbalığına yataklık yapanların hepsi ıslahtan uzak, ifsat edicilerdir doğrusu. Unutulmamalıdır ki ifşa edenler iflah olmaz. İnananların ayıplarını karıştıranların ileride nasıl bir akıbete tekabül ettiklerini görünce geri dönüp dağıttıklarını derlemek isteseler de istedikleri verilmeyecek gün gelmeden önce nedametle Allah'tan af, kullarından helallik almaları gerekmez mi? Rabbim bizleri günaha götüren tüm varlık ve vasıtalardan tasaffi edip temizlesin. Tekabbelallah, berekallah. Bu hafta da bizden bu kadar sevgili dostlar. Rabbim izin verirse ve ömrümüz kifayet ederse başka bir konuyla salihlerin bahçesinde tekrar buluşalım. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.